Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı etkinlikleri kapsamında seksen bir il seksen bir emanet eğitimlik projesi e, kapsamında okulumuz öğrencileriyle birlikte e, yüz rakamını oluşturma e, etkinliği yapıyoruz. E, buradaki amacımız e, çocuklarımızla e, Cumhuriyet coşkusunu yaşamak, e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını e, en güzel şekilde kutlamak. Evet, her ilde farklı bir organizasyon var. seksen bir seksen bir emanet projemizin adı. Bu projenin Kütahya ayağını bizim okulumuz yürütüyor. Yani öğrencilerimizle biz bu etkinliği gerçekleştireceğiz. Yaklaşık olarak yüz yirmi tane öğrenciyle şu anda bu etkinliği gerçekleştirdik. Tabii ki her il kendi koreografisini oluşturuyor. Şu anda bunlar e-twinning ortamında, E S E P ortamında birleştirilecek. İnşallah yirmi dokuz Ekim'de de bunun sunumunu yapacağız.